Merhaba arkadaşlar, bugün yönetim şekillerinden teokrasiyi sizlere anlatacağım. Teokrasi nedir diye baktığımızda, teokrasi dine dayalı yönetim biçimini tanımlamak için kullanılan bir terimdir. Dini otorite organlarının siyasi otorite organları yerine devlet idaresini elde tuttuğu devlet biçimidir. Teokrasi en yalın anlamda anlatacak olursak, devlet işlerinin yönetimi ile görevli din adamları sınıfının sorumlu olduğu ve devlet işlerinin dini temellere dayandırıldığı sistem olarak tanımlanmaktadır. Teokrasi ile yönetilen ülkelerde hukuk sistemi dini dayandırılması gerekir. Hukuki kararların en yüksek merci bir tür ruhban sınıftır. Teokratik sistemin dayandırıldığı dine göre ağırlığı ve önemi çeşitli olsa da bu sistemde dogma mantığı ve akli durum göz önünde tutulmaktadır. Çoğu zaman mantıki, akli ve pratik durumlar kabul edilen dogmalara adapte edilmeye çalışılır. Teorik anlamda sistemin temeli dogmadır. Diğer her türlü bilgi ikinci önem ve plandadır. Toplumsal yapı, hukuki yorumlar, eğitim ve kişisel hak ve özgürlükler dini kurallara göre uygulanmaktadır. Günümüzde ise Vatikan, Suudi Arabistan ve İran böyle yönetilmektedir. Dinlediğiniz için teşekkürler.